Smoke weed every day.
Herkese merhaba. Bugün sizlerle PHP'ye giriş olarak bir ders yapacağız. Arka planı ayarlayacağız. Bir de title'ı koyacağız. O kadar. Ondan sonra gerisine bakarız. İkinci derslerde, üçüncü derslerde falan. İlk olarak öncelikle şunu şöyle alsam normal olur herhalde. Ses kötüyse de affola. HTML'ye giriyoruz. Ondan sonra head diyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. HTML diye. Ondan sonra tekrar kapatıyoruz head'i. Okey. Buradan title ayarlayalım. Title LOZP olsun örneğin. Title. Okey. Bundan sonrasını örnek olursa siteyi cihazın, yani bilgisayarınızın monitörüne göre açmak istiyorsak meta, meta değil, meta charset UTF 8, altına bir meta daha, name sama singo <laughs> viewport olsun. Allah, çıktık. Content with device with Allah. Okey. Initial mıydı? Sanırım. Scale 1.0. Böyle yapıyoruz. Oldu mu lan? Bir saniye, kafam karıştı. Neyse. Bakalım buna kadar olmuştu. Aslında şey denerdim. Nasıl diyeyim? Localhost programı. Lakin Allah. Das kapı. Neyse. Bir saniye. Okey. Her neyse. Geri döndük. Hatırladığınız üzere burada title'ı ayarlamıştık. Arka plan ayarlayacağız. Lakin arka plan nasıl arka plan olacak? Değişik arka plan olacak. Style diyeceğiz. Burada hemen yazayım da size. Background URL. Örneğin buraya fotoğrafın kaynağını koyacaksınız. Örneğin buraya bir şey yazabiliriz. Nasıl desem? Örneğin Türkiye deriz. Harita değil. Görsellerden. Örneğin şunu. Gelir misin? İşte şunu seçersiniz. Buraya koyarsınız falan. Ama biz kendi hostumuzdan koyacağımız için arka plan İstanbul 1 JPG olarak kaydediyoruz. Şuraya geri dönelim. No repeat, center, center, fixed, hop, WebKit, background, size, cover, moz, background, size, cover, O, background, size, cover, background size cover, şöyle cover, padding top 0 px. Hatta şekilde olsun diye şöyle yapalım. Okey. Ondan sonra şuraya iki şey daha ekleyeceğiz. Nokta panel çizgi default. Şunu açalım.
Opacity 0.9 olsun. Örnek veriyorum. Margin top 0 px. Ondan sonra form nokta form group last margin bottom 0 px koyuyoruz. Sonra style'ı kapatıyoruz. Ne yapacağız? Style'ı kapat. Okey. Buraya sana değil. Burayı refresh atalım. Niye olmadı? İstanbul, dur bakalım, dur. İstanbul 1 JPG değil mi? Arka plan. Şurası mı olmadı? Şey koyarız biz de. Allah, silmeyelim. Böyle değil miydi? Ha. Fuck. Nasıl yapılıyordu lan o? Uzun süredir PHP kullanmıyorum ben de. Neyse amık. Şöyle kaydedelim. Evet ama neyse, ben bir bakınayım. Gelirim. Ya şuraya nokta koymayı unutmuşuz. Onu yaptık ve İstanbul resmimiz okey. Hazır. Burada bunu büyütünce resim de büyüyor. Küçültünce resim de küçülüyor. Daha rahat bakmanız için şöyle. Bunu değişken olarak da yapabilirsiniz. Örneğin şuraya refresh atarken karşınıza hep yeni resim gelir falan filan. Bunu ikinci derse bırakırız. Örneğin bunu sitede deneyelim. Hostinger'a girelim.
Hindistan sunucusuna giriyorum ben. Neden bilmiyorum. Şuradan yeni bir account kurarız. LOZP 3 Y Jax diyelim. Buraya da kayıt olduk. Allah'ın izniyle. What? To register, click on social. İlla ki giriş yaptıracaksın bana. Ya da dur, ya da dur. Gmail ile girelim. LOZP ile girelim. Kabul et. Okey. What? Şuradan gir. LOZPMLG'den. Okey. Yeni hosting açalım buradan. Subdomain olacak. LOZP. Okey. Zacup kabul ediyorum. Okey, açtık sunucumuzu. Buradan Manage'e geliyoruz. File Manager. Tabi en kolay File Manager olduğundan sizler için bunu seçtik. Örneğin yani FileZilla kullanabiliyorsanız onu indirir. FTP'den atarsınız. Arka plan. Buraya indeks atalım. Sitemizin adı neydi? LOZP SES adresine git. Sitede de aynı. Videonun sonunda mobilden çekilmiş resimleri atarım. Esen kalın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Saygılar.